Evet arkadaşlar, Flappy Bird'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son nerede kalmıştık? En son bakalım, bir oynat tuşuna basalım. En son kuşumuz gerekli yerlerden geçebiliyordu ve rastgele bir şekilde obstacle'larım oluşturuluyordu. Ama bir puanlama sistemi yok, skor sistemi yok. Şimdi bir de skor sistemini uygulayalım. Yani her bir engeli aştıktan sonra, o boşluktan geçtikten sonra bize bir puan verecek şekilde bir puanlama sistemi, skor sistemi olması lazım. Onu nasıl yapacağız? Hadi yapalım. Onun için arkadaşlar Text Mesh Pro diye denilen bir araç kullanacağız. Nasıl oluşturuyoruz? Sağ tıklıyorum. Buradan UI'ya geliyorum. User Interface, yani kullanıcı arayüzü demek. Buradan Text Mesh Pro'yu seçiyorum. Evet, sonra da bazı elzem Text Mesh Pro dosyalarını yükleyeyim mi diyor. Yükle, tamam. Projeye dahil et diyorum. Tamam, yükledi. Kapattım bunu. Şimdi hiyerarşide 3 tane yeni objemin oluştuğunu görüyorum. Birisi Canvas, diğeri Canvas'ın altında bir Text Mesh Pro var. Bir de Event System var. Event System zaten olay yöneticisi. Yani bu Canvas'ta gerçekleşebilecek herhangi bir olayları, herhangi bir etkileşimi yöneten bir sistem. Bizi çok da ilgilendirmiyor. Canvas işte hani bir ressamın tuvali gibi bizim de ekranımız arkadaşlar. Yani bir nevi ekranda çizim yaptığımız bir araç varsayılan olarak geliyor. Bizi asıl ilgilendiren aslında şu Text Mesh Pro olacak. Şimdi Canvas'ı görebilmek için şöyle bir Canvas'a tıklıyorum bir kere. Ardından Scene penceresindeyken F tuşuna basıyorum ve bir anda ekran zoom out yapıyor. Yani çok geriliyor. Geriliyor derken uzaklaşıyor yani. Bakın, şuradaki bizim sahnemiz şurada bir yerde kaldı. Şöyle yaklaşayım, yaklaşayım, yaklaşayım. Sahnemiz burası işte. Şimdi Canvas bu kadar büyük mü? Hayır arkadaşlar. Unity'yi geliştirenler bu şekilde uygun görmüşler. Hani böyle bir arayüz bizim için uygun görmüşler. Yani ama şey sanmayın, hani Canvas ekranımızın 100 katı büyüklüğünde bir şey mi acaba? Değil.
Tamam. Canvas'a geri odaklanıyorum. Şöyle Canvas'ı seçeyim. Ardından odaklanıyorum. Tamam. Şimdi biraz yaklaştığımda Text Mesh Pro'nun şu sol altta olduğunu görüyorum. New Text yazıyor zaten. Move tool'u kullanarak şöyle şu mavi kutucuğa da tıklayarak sürüklüyorum yukarıya doğru. Şimdi bunun değeri new text olmasın. Zaten sağda değerini, varsayılan değerini görüyorum. Bu 0 olsun. Çünkü varsayılan olarak 0 olmalı puanımız. Font size var arkadaşlar. 36 yazıyor. Ben bunu 128 yapacağım. Daha görünür olsun diye. Ardından şu boyutlandırma işlemini de yapacağım. Çerçevesini de genişleteceğim. Şöyle. Evet. İstediğim gibi yani 3 haneli bir sayı sığacak şekilde genişlettim. Tamam. Şimdi bir de bu Text Mesh Pro'nun ismini değiştirelim. Şöyle yukarı geçiyorum. Bu Text Mesh Pro'nun ismi ne olsun? Olmadı. Şöyle CTRL Z yapsam. Heh. CTRL Z yaptım. Yaptığım hataya geri aldım. Text Mesh Pro'nun şu text yerine başka bir şey yazacağım. Ne yazayım? Score yazayım. Tamam, Enter'a bastım. Şimdi tamam, düzeneyi oluşturdum. Ama belli bir mantık olmalı. Yani bu skoru arttırma olayını gerçekleştirecek bir arka planda bir düzenek kurmalıyız. O düzenek de arkadaşlar, oluşturmak için o düzeneği sağa tıklıyorum. Create Empty diyorum. Boş bir oyun objesi oluşturuyorum ve buna Game Manager, yani oyun yöneticisi diyorum. Bir nevi oyundaki türlü türlü olayları yönetecek bir oyun objesi. Tamam, transformuna sağ tıklayıp reset diyorum tabi her zamanki gibi. O gitti dünyanın merkezine. Tamam. Şimdi bu Game Manager'a bir script ekliyorum. Çünkü her şey, bütün olaylar script'te oluyor biliyorsunuz. Yani yazılı kodda oluyor. Peki ne olsun ismi? İsmi işte score script olsun. Güzel. Score script oluşturuluyor. Tamam, oluşturuldu. Şimdi çift tıklıyorum. Şuraya da çift tıklayabilirsiniz bu arada. Oradan da açılabilir. Tabii Unity'de bu aralar biraz sıkıntı var. Hani çift tıklıyorum ama bana başka bir şey açıyor. Başka bir script açıyor. Bakalım bu sefer ne yapacak?
Evet, güzel açtı. Tamam. Şimdi öncelikle yapmam gereken şey şu arkadaşlar. Hani geçen derslerde Rigid Body'yi elimize almıştık ya, bazı referanslar vererek bir nevi kod içerisinde değişiklikler yapmamıza olanak sağlamıştı bu işlem. Şimdi onun gibi, ona benzer bir şekilde TextMesh Pro'yu elimize almamız lazım. Yani TextMesh Pro'yu öncelikle editörde görebilmek amacıyla, yani referans verebilmek amacıyla Serialize Field yazıyorum. Bir kendine gelsin sistem. Tamam. Sonra bu TextMesh Pro'nun tipini giriyorum. TextMesh Pro UGUI olacak arkadaşlar. TextMesh Pro UGUI biraz garip gözüküyor ama ne yapalım, böyle yapmışlar. Score text diyorum ardından. Buna isim veriyorum. İsim olarak da score text verdim. Şimdi öncelikle şu update'e ihtiyacımız yok. Update'i sileyim. Start'a gelmeden önce bir değişken daha oluşturacağım. Yani bir veri tipi daha oluşturacağım arkadaşlar. Bu da şey olacak arkadaşlar. Integer score eşittir 0. Yani ne yaptım? Tamam, score text'ini değiştirebilmek amacıyla elime aldım ama score işlemlerini matematiksel olarak hesaplayabileceğim değişkeni de oluşturmam lazım. Anlıyoruz değil mi? Yani integer koydum ki, bu arada bunu ilk defa görüyoruz herhalde. Int, integer'ın kısaltılmışı tam sayı demek. Daha öncesinden float kullanıyorduk. Float neydi? Float virgüllü sayıydı. Tam sayı değildi. Bu ise tam sayı arkadaşlar. Bildiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Öyle devam ediyor. Varsayılan olarak 0 verdim değerini. Çünkü zaten başlangıçta puanımız 0. Tamam. Şimdi buraya ne yazacağım? Update score text yazıyorum. Şimdi ne yaptım? Start'ta, oyunun başlangıcında score metnini güncelle fonksiyonunu çağırdım arkadaşlar. Ama böyle bir fonksiyon olmadığı için hata veriyor tabii ki de. Biz oluşturacağız bu fonksiyonu. Fonksiyon neydi hatırlayalım. Fonksiyon belli bir zamanda, belli bir yerde, belli bir şekilde çalışmasını istediğimiz kod parçası. Yani şu kodu şu kenara yazayım da belki yarın bir gün lazım olur deyip yarın bir gün çağırdığımız bir kod parçasıydı. Şimdi <clears throat> ben bu kodu çağırdım ama kodu tanımlamam lazım, oluşturmam lazım. Onu da aşağıda yapıyorum arkadaşlar. Void diyorum. Update, pardon.
Score text. Yukarıya yazdığımın aynısını yazıyorum isim olarak. Parantez açıp kapadım. Aşağıya indim. Süslü parantezimi açıp kapadım. Tamam, hata mesajlarım böylece gitti. Şimdi buraya ne yazacağım? Buraya şunu yazacağım arkadaşlar. Score text, yani elime aldığım, şu yukarıda elime aldığım Text Mesh Pro'nun text özelliğine bir atama yapıyorum. Nedir bu atama? Score nokta toString. ToString'i de yeni görüyoruz. Arkadaşlar, Score Text Mesh Pro bizden bir metin bekliyor. Metinsel bir değişken tipi bekliyor. Oysa ki bu score bir integer, tam sayı. Yani bir dönüştürme işlemi yapmamız lazım. Bu dönüştürme işlemini yapmak da string'e dönüştürmek de gayet kolay. String metin demek bu arada. Integer de tam sayı, sayı yani. Şimdi siz 1, 2, 3, 4, 5'i kendi aranızda ya işte bu bir metindir, bu bir sayıdır diye konuşmuyorsunuz. Herkes anlıyor ama makine dünyasında öyle olmuyor arkadaşlar. Metinse metin olacak, sayıysa sayı olacak. Hani hangisi gerekiyorsa. Şu an bize metin gerektiği için bu sayıyı string'e dönüştürüyorum. Onu da bu fonksiyonla yapıyorum. Tamam, güzel. Şimdi yaptık yapmasına, güncelleme olayını yaptık da skoru arttırma olayını nasıl yapacağız? Onun için de public diyorum. Şimdi public'in ne demek olduğunu da anlatırım. Public void add score diyorum arkadaşlar. Yeni bir fonksiyon oluşturuyorum bu arada. Score plus plus, ardından update score text. Şimdi burada ne yaptım? Public demek arkadaşlar, halka açık demek İngilizce. Yani bir nevi şu fonksiyonlar normalde bu kodun içerisinde erişime açık. Ama biz bu fonksiyonu, yani add score fonksiyonunu birazdan başka bir yerden çağıracağız. Yani başka bir yerden erişeceğiz. Öyle olunca public olması lazım ki dışarıya açık olması lazım. Yani dışarıdan gelebilecek çağrılara açık hale getiriyoruz bu public'le. Şu score plus plus da şu işe yarıyor arkadaşlar. Score değişkeninin değerini bir arttır demek. Gayet net. Yani değişkenin değeri 0 mı? Tamam. Score değişkenin değeri 0 olan değerini bir arttır demek. Sadece bu işe yarıyor. Yani skoru arttırıyor bir nevi. Birazdan yani skoru her bir arttırmamız gerektiğinde bu fonksiyonu çağıracağız. Şimdi göstereceğim onu da.
Tamam, skoru bir arttırdın da ekranda gözükmesi işlemini de yapman lazım. Onun için de update score text fonksiyonunu yeniden çağırıyorum arkadaşlar. Bakın şu fonksiyonu ki ekranda da gözükebilsin. Score, yani elimize aldığımız Text Mesh Pro'nun uygun yerine atamasını yapıyoruz böylece. Tamam, bunu kaydedeyim arkadaşlar. Flappy Bird'e geri dönüyorum. Bir saniye, dönüyor. Heh. Şimdi arkadaşlar, işin çoğunu yaptık. Güzel güzel gidiyoruz. Ha, yalnız şunu da yapalım. Hani TextMesh Pro'yu biz referans olarak gösteriyorduk ya. O referans işlemini şu TextMesh Pro'yu buraya uygun boşluğa sürükleyerek yapıyorduk hatırlarsanız. Tamam. Şimdi arkadaşlar, son bir işlemimiz kaldı. O da şu. Ya şimdi biz tamam güzel yapıyoruz ama ya ne zaman skor arttırılacak? Yani ne zaman tetiklenecek skor arttırma fonksiyonu? Onu da şu obstacle prefab'inin içinde yapacağız arkadaşlar. Prefab'i açıyorum. Bu prefab'in şu boşluğuna, şu içinden geçtiğimiz boşluğa yeni bir obje oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Unity'de her obje görünür olmak zorunda değil. Bazı objeler trigger oluyor. Yani tetikleyici. Belli bir olayı tetikliyorlar. Yaptıkları iş bu. Bizim burada yapacağımız şey de add score fonksiyonunu tetiklemek. Yani kuş buradan geçince add score fonksiyonu tetiklenecek. Onu nasıl yapacağız? Önce her zamanki gibi boş bir obje oluşturuyorum. Create empty diyorum. Ve buna trigger diyelim. Hadi diyelim, ne yapalım? Ardından transformunu resetliyorum ve tam merkeze geliyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi buna yeni bir bileşen ekleyeceğiz. O da Collider. Box Collider. Niye? Box Collider ne işe yarıyordu? İki obje arasındaki teması sağlıyordu. Yani bir temas olacak ki skor arttırılsın. Skorun arttırılması gerektiğini anlayalım. Tamam. Şimdi bir de bu Box Collider'ı trigger haline getirmemiz lazım. O da gayet basit. Şu is trigger seçeneğini, tikini işaretliyoruz arkadaşlar. Güzel. Şimdi bu Box Collider güzel, hoş ama biraz küçük. Tam şu boşluğu kaplamıyor. Onun için şu Edit Collider'dan ben editliyorum bu Collider'ı. Böyle yukarıdaki objeye temas etmeyecek şekilde, etmesin. O temas ederse yoksa şey olabilir, skoru arttırabilir. Etmeyecek şekilde ama şu boşluğu da tam kapsayacak şekilde aşağı yukarı ayarlıyorum arkadaşlar. Tamam, edit moddan geri çıkıyorum.
Şimdi son olarak bir de bu objeye bir kod yazalım ki triggerlama olayını gerçekleştirelim, değil mi? O zaman buraya bir de trigger script yazıyorum. Script oluşturacağım. Oluştur diyorum. Oluşturuyor. Tamam, şimdi bu trigger script'i açıyorum. Bu update ve start'ı siliyorum. Onun yerine ne yazacağım? Arkadaşlar, yeni bir şey daha öğreniyoruz. On trigger, bir kendine gelsin makine. Sileyim şöyle. Heh, kendine geldi. On trigger exit'i kullanacağız. Nedir bu? Exit nedir? Enter nedir? Şimdi enter giriş demek, exit çıkış demek. Yani bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Trigger, hani şu objemizi biz trigger haline getirmiştik ya, o ortadaki boşluktaki objeyi trigger haline getirmiştik ya. İşte o triggerlama olayı gerçekleştiğinde girişte mi, yani triggerlandığı anda mı bir şeyler yapmak istiyorsun? Yoksa trigger objesinin içinden çıktıktan sonra mı, exit yaptıktan sonra mı bir şeyler yapmak istiyorsun? Yani obje o boşluğa girdiğinde mi bir şey olsun, o boşluktan çıktıktan sonra mı bir şey olsun? Biz çıktıktan sonra bir şey olsun istiyoruz. On trigger exit 2D'yi seçiyorum. Çünkü puan öyle arttırılsın istiyorum. Sildim. CTRL'e boşluk yaparsanız o giden menüyü yeniden açabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ESC'ye bastım, gitti değil mi? CTRL'e boşluğa bastım. Böylece açılmış oldu yeniden. Trigger exit diyorum ve benim için otomatik olarak kod oluşturuldu. Güzel. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hani hatırladınız mı? Public yapmıştık bir fonksiyonu. Şurada bir yerde. Neresiydi? Score script'in içinde. Şu fonksiyonu public yapmıştık arkadaşlar. Niye? Çünkü bu fonksiyona trigger script'ten erişebilmemiz lazım. Şimdi yani triggerlama olayı burada oluyor. Tetikleme olayı burada oluyor. Hadi erişelim. Fonksiyon, yani bir nevi skoru arttır diyelim. Triggerlama gerçekleştiğinde. Find, önce bir find first object by type diyorum. Şimdi anlatacağım.
Score script diyorum ardından. Tamam. Şimdi buraya kadar ne yaptım? Arkadaşlar, dedim ki şu tipteki ilk objeyi bul getir bana. Yaptığım şey bu. Bu tip ne? Score script. Yani score script kodunu bana getir dedim. Yaptığım şey bu. Find first object by type score script. Score script tipindeki ilk objeyi bul getir. Buldu getirdi. Sonra bu objenin bir fonksiyonuna erişmek için nokta diyorum. Add score diyorum arkadaşlar. Parantez açıp kapatıyorum. Tamam, bunu kaydediyorum arkadaşlar. Flappy Bird'e geri dönüyorum. Eğer bir yanlışlık yapmadıysam, her şey yolunda gittiyse kodumun çalışması lazım. Yaptığım her şeyin çalışması lazım. Şimdi obstacle düzenleme modundan, obstacles prefab'inden çıkıyorum arkadaşlar. Şurada bir küçüktür işareti vardı. Çıktım. Şimdi play tuşuna bastım arkadaşlar. Evet, bakalım. Görelim. Evet, obstacle'ım geliyor. Geçtim içinden ve puanım arttı. Çok güzel. Yani kodum, yaptığım her şey istediğim gibi çalışıyor arkadaşlar. Güzel oldu. Tabii bir de ölme fonksiyonumuz yok. Yani ölmek mümkün değil şu anda. Cisimlere çarpsam bile ölemiyorum. Tamam, onu da gelecek derslerde hallederiz. Evet arkadaşlar, bu derslik bu kadardı. Kendinize iyi bakın.